Ses alalım. Alalım alalım ses alalım. Evet Taha G.
Mert abi. Hayri abi. Kamil abi. Nerede bunlar? Sabahtan beri sesleri çıkmadı. Hı? Hı? Hay Allah, burada da yoklar. Üçü birden nereye kayboldu? Yine bir şeylerin peşindeler ama. Neyse, yakında anlarız. Ha? Aa, arkadaşlar merhaba. Telaştan sizin burada olduğunuzu bile fark edemedim. Mert abimi gördünüz mü? Hayri abimi? Ya Kamil abimi? Demek buraya gelmediler. Çok merak ettim. Acaba neredeler? Ben onları aramaya devam edeyim. Sonra görüşürüz arkadaşlar.
Kamil, nereye geldik biz? Ne kadar da kalabalık.
Ne kadar ışıltılı ve süslü bir yer burası.
Tam da aradığımız gibi.
Aradığımız gibi mi?
Evet, aradığımız gibi. Kalabalığa bak Hayri. Konserimizi izlemeye gelmiş seyirci.
Vay, evet ya. Ne kadar meşhur olmuşum gördün mü Kamil? Hepsi beni dinlemeye gelmiş.
Olur mu öyle şey Hayri? Beni dinlemeye gelmişler.
Ha hayt! Beni dinlemeye gelmişler Kamil Efendi.
Tartışmayın, hepimizi dinlemeye geldiler. Çünkü biz bir grubuz ve ilk konserimizi dinleyecekler.
Haklısın Mert.
Bir, iki,
Üç. Vokal Rafadan.
Rafadan Vokal. He? Aynı anda söylersek olmaz ki.
Hı, bulduğunuz isimler de isim olsa bari.
Senin daha iyi bir fikrin var galiba.
Var tabii. Hayri ve yanındakiler.
Yok artık.
Hayri ve öbürleri.
Hayri.
Diğerleri.
Mm-mm.
Ha, ha buldum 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 bak bak bak. Hayri ve yeğenleri.
Yeğenleri mi? Kimmiş senin yeğenin?
E ben sizden en az iki ay büyüğüm. Yeğenim sayılırsınız.
Bir kere grubun adı niye Hayri ile başlasın?
E çünkü grubun vokalisti benim. Şarkıları ben söyleyeceğim.
Sen. Şarkı.
Evet, ne var? Ben istersem bülbül gibi şakırım. Bak dinle, dinle ve öğren. Haydi dinle bak şimdi on numara sesimi, benim harika cevherimi. Sen hayretle bakarken, hayri neymiş derken herkesi mest edecek.
Kulakları kapatın kulakları.
Hayri söylüyor şimdi, sesi kötü diyen kimdi? Çıksın karşıma görsün sesimi. Dinleyen gülüyor, hem duygulanıyor. Başka ne denir ki Kamil Efendi? Haydi dinle bak şimdi on numara sesimi, benim harika cevherimi. Sen hayretle bakarken, ay neymiş derken herkesi mest edecek. Hayri söylüyor şimdi, sesi kötü diyen kimdi? Çıksın karşıma görsün sesimi. Dinleyen gülüyor, hem duygulanıyor. Başka ne denir ki Kamil Efendi? Haydi dinle bak şimdi.
Hayri, şarkın bitti mi?
Bitti. Ama isterseniz bir tane daha söyleyebilirim.
Aman aman, lütfen. Yeterince kulaklarımızın pasını sildin.
Kadife sesimle değil mi? Baksanıza herkes Mest olmuş.
Mest mi? Hayri, sayende ülkedeki uyuyan bütün bebekler uyandı.
Hadi canım oradan. Çok iyi biliyorsan sen söyle.
Söyleyeyim, sen de dinle. Evet sevgili seyirciler, büyük alkışlarınızla Kamil! Geldim yine mahalleye, baktım etrafa, baktım etrafa. Hayri hemen çağırdı top oynamaya. Basri amca yanlışlıkla girdi sahaya, girdi sahaya. Hayri'nin şut geliverdi tam kafasına. Ne ettin Hayri, ne yaptın Hayri? Bizi artık Basri amca affetmez gayrı. Hey! E, arkadaşlar! Ne oldu? Niye uyudunuz?
Kamil. Biraz önce ben ülkedeki bütün bebekleri uyandırmıştım ya.
Evet.
Sayende şimdi hepsi geri uyudu.
Değil mi?
Yani e, ya karışmayayım karışmayayım diyorum da buradayım buradayım. Hayri buradayım. Kamil buradayım burada. Ya şimdi karışmayayım diyorum da yani siz şimdi gruba vokalist mi arıyorsunuz? Yani bu şarkılarla vokalist olduğunu yani hanginizin sesi güzel anlayamayız yani. Tamam da biriniz bağıra bağıra şarkı söylüyorsunuz, diğeriniz ninni gibi. İsterseniz ikiniz aynı şarkıyı söyleyin. Böylece hanginizin sesi daha güzel daha iyi anlarız. Siz bir karar verin. Hatta arkadaşlarımız da hakem olsun. Olur musunuz arkadaşlar? Öyle mi? Tamam. Yani alkış metre yapacağız bittikten sonra şarkılarını dinleyelim, dinleyelim. Hangisinin sesi güzelse artık şu iş bitsin de şu konserimize başlayalım, olur mu? Hazır mısınız? Gerçekten. Güzel, süper. Sorumluluğunuz büyük. Grup Rafadan'ın vokalistini belirleyeceksiniz arkadaşlar ona göre. Haydi bakalım başlasın müzik.
Evet, ha, müzik başlıyor, başlıyor. Sizler de tempo tutuyorsunuz alkışlarla. Hiç ayağa kalkmadan tempo tutuyorsunuz. Harikasınız. Bakayım. Lan duyulmuyor alkışlar.
Ah Hayricim Hayricim, senin sonun olacak. Öyle üzgün bakarsın, ritin benzin solacak. Kulağını iyi aç, sonra yanlış anlama. Şarkımı dinleyince hüngür hüngür ağlama.
Ah Kamilcim Kamilcim, merak etme sen beni. Etrafına iyi bak, çok sevdiler sesimi. Enerjimi aldım ben, girdim iki bazlama. Sesim çok gür çıkarsa kulağını kapama.
Evet, çok güzel, harikasınız. Şimdi buradaki arkadaşlar hemen yerlerine geçiyor, bir oy, oylama yapacağız. Hadi bakalım. Hadi herkes yerlerine geçiyor, herkes yerlerine, herkes yerlerine, herkes yerlerine, herkes yerlerine geçelim. Evet. Şimdi hangisinin sesi güzelse alkış metre yapacağız, tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım kimden başlayalım? Kamil'den başlayalım. Kamil iki adım öne çık, çıktı. Hadi bakalım. Kamil grubu vokalist olsun diyenler alkış yapsın. Hadi bakalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Ablasının kırk bir. Hadi bakalım. Tamam, güzel. Şimdi peki gelmedi mi ablamızın ailesi? Evet. Sayın velimiz. Tamam, o zaman senin kucağında dursun. Hadi bakalım. Hayri öne çıksın. Hadi bakalım Hayri için alkış alalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, Var mı yukarıdan alkış? Ablacığım kırk bir, hadi tamam. Güzel. Evet artık herkes yerine geçsin. Grup Rafadan'ın vokalistini açıklama zamanı geldi. Evet Kamil. Bir saniye Kamil, açıklıyorum. Kamil kırk bir, Hayri kırk bir. Ana. Berabere. <laughs> Sanırım sizin kaderinizde var. Kamilciğim, Hayri'cim, Mert'ciğim, ben bu işi halledemedim. Siz de kendi aranızda halledin artık.
E ne olacak şimdi? Kim şarkıyı söyleyecek?
Aa, hayır hayır, aklınızdan bile geçirmeyin. Ben söylersem ne uyursunuz ne de uyanırsınız. Sesim çok feci.
E ne yapacağız o zaman? Enstrümanlarımız var, sahnemiz var, izleyicilerimiz var. Ama vokalimiz yok.
İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa.
Annen çağırıyor diyor ona. Annen.
Aa Mert abi, Hayri abi, Kamil abi. Ben de sizi arıyordum.
Sen bizi yerde ararken biz seni gökte bulduk.
Beni mi?
Evet evet, tam da seni.
Grubun eksik üyesi tamamlandı.
Ne grubu abi?
Müzik, sen de vokal olacaksın.
Vokal mi? Ben ne anlarım abi vokalden?
Ne mi anlarsın? E biraz önce güzel söylüyordun. Öyle değil mi arkadaşlar?
Hadi kırma bizi.
Hem bak grubun adı da çok güzel.
Nedir?
Hayri, Akın ve diğer ikisi.
Hayri.
Tamam tamam. Ee, ne diyorsun Akın?
Ne diyeyim abi? Bu kadar kardeşimiz, abimiz, ablamız buralara kadar gelmiş. Hayır mı diyeceğim?
Yaşa!
Yaşa!
Bir, iki, üç ve karşınızda Grup Rafadan.
Ve karşınızda
İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada, Rafadan Tayfa.
Evet, herkes yerlerine geçiyor değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım herkes yerlerine. üç yaş altını görüyorsunuz değil mi sayın velilerimiz?
Hadi arkadaşlar, şimdi sıra sizde. Hadi.
İstanbul'un bir yakasında. Duyulmuyor.
Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi, kardeş, arkadaş hepsi farklı huyla. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes sever onları. Saymakla bitmez birçok iyi yanları. İyi oku, iyi dinle, iyi izle, anla. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa.
Oturuyoruz ablalar.
Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada.
Daha devam ediyor oyun.
Rafadan Tayfa.
Haydi bakalım alkış.
Arkadaşlar, şarkımızı beğendiniz mi?
Kamil abi, bu kadar coşmuşken keşke Ankaralı Ozan abi de olsaydı.
Ee, emmoğlum olmasa da kaseti var. Meraklanmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar, eller havaya.
Eller eller hadi bakalım. Alkışlar tempo. Tempo alkış. Önce Rafadan Tayfa nasıl oynuyormuş bir izleyelim bakalım hadi. Hoppa. Ankara'da olunca çocuklar duramıyor oynamadan.
Gel gel gel. Gaye. Gaye. Defne. Defne. Gidiyor vallahi.
Bunca yıldır tanıdım birçok insanı, hiçbir yerde görmedim böyle tayfayı.
Hani alkışlar tempolar nerede? Nasıl Ankaralısınız? Hadi bakalım.
Herkes iyi bilir, tanır, sever onları. Rafadanla oynayalım, kaldır kolları.
Bu şarkıdan sonra büyük bir sürprizim var size. Hadi bakalım.
Rafadandır rafadan, rafadan tayfa.
Ablalar. Çok güzel.
Durma yerinde sen de, sen de oyna. Neşe, eğlence hepsi, hepsi burada. Durma yerinde sen de, sen de oyna.
Hadi bakalım alkış. Sayın velilerimiz lütfen kenardan bağırmayınız.
Yanlar yanlar.
Evet. Haydi bakalım.
Bunca yıldır tanıdım birçok insan, hiçbir yerde görmedim böyle tayfayı.
Gaye.
Herkes iyi bilir, tanır, sever onları.
Oynayalım, kaldır kolları. Rafadandır rafadan, rafadan tayfa.
Evet.
Durma yerinde sen de, sen de oyna. Neşe, eğlence hepsi, hepsi burada.
Hayır, evet.
Durma yerinde sen de, sen de oyna.
Tamam, yeter. Hadi bakalım herkes yerine geçsin. Evet, sayın üç ve dört veli. Lütfen. Hadi bakalım. Or- Eda'cığım gel. Gel Eda. Evet. Bir kişi tamam. E, gel bakalım. Haydi bakalım gelsin müzik. Aa. Aa. Evet. Otursun herkes. Herkes oturuyor. Şu an izliyor. Rafadan Tayfa izliyor. Hadi oturalım sonra. Sayın velilerimiz az bekler misiniz lütfen? Biraz bekleyin. Zaten üç dakika kaldı. Acele etmeyin.
Tayfa koşar maceraya, dur desen olmaz.
Bekleyelim. Duyamıyoruz.
İstanbul'dan çıktık yola, Urfa'da kalmaz.
Çıktık yola.
Trende indik, otobüse bindik, Urfa'yı gezdik, tilkiyi sezdik. Duruyoruz şimdi, keyfimiz kaçmaz. Yanlış varsa bir yerde, o bize uymaz. Yanlış varsa bir yerde, o bize uymaz. Haydi Rafadan, gel geç buradan. Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan. Haydi Rafadan, gel geç Urfa'dan. Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman. Tayfanın etrafında ateşten çember. Boynumuzda taşırız buğdaylı amber. Kutu kutu yumduru, lupu lupu bulduru, yerde kalmış kupkuru, suyu dökü dupduru. Sert yollu kanguru lazım bir rehber. Tayfa varsa bir yerde bozulur ezber. Tayfa varsa bir yerde bozulur ezber.
Haydi bakalım.
Haydi Rafadan, gel geç buradan.
Eller.
Vız gelir artık sana bunlar, hepsi sıradan. Haydi Rafadan, gel geç Urfa'dan. Vız gelir artık sana bunlar, sensin kahraman.
Hep birlikte. Gel gel.
Evet.